5 kişilik bir grup iki araçla İstanbul Ümraniye'deki bir mahalleye geldi. Sokak sokak gezen bir araçtan iki kişiye ateş açıldı. Şüpheliler diğer araçla sokaktaki bir genci kaçırıp darp etti. Şehir eşkıyalarının yaşattığı o dehşet var sırada.
Zorla kaçırılmış. Bir çocuk zorla kaçırılmış. Silahlı zorla. Silah da varmış.
İki araçla geldiler, kurşun yağdırdılar, dükkanın önünde duran adamı kaçırıp dövdüler. İstanbul Ümraniye'de yaşandı olay. 5 kişilik grup bu mahalleye iki otomobille geldi. İlk başta arka arkaya seyrediyorlardı ama sonra yolları ayrıldı. İki araç ayrı ayrı sokak sokak dolaşmaya başladı. Birilerini arıyorlardı. İlk araçtan inen kişi yolda yürüyen iki kişiye doğru ateş açtı. O iki kişi de yaralanmadı. Tetiğe basarken yalnız da değildi. Yanındaki iki kişi de silahına sarıldı, ateş etti. Diğer otomobildekiler de sokak sokak geziyordu. Hedefinde bir kişi vardı. O kişiyi bulduğunda da araçtan biri indi, silah zoruyla araca bindirdi. Sonra da gaza bastılar, kaçtılar. Kabus da o kaçırılan kişi için o an itibariyle başladı. Çünkü aracın içine bindirildiği gibi işkence başladı. Dakikalarca dövdükten sonra araçtan attılar. Darp edilen genç hastaneye kaldırıldı, durumu iyi. Polis şimdi o şüphelilerin peşinde.